Aha, video başlamış. Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber Red Bull 4 oynayacağız. Nereden başlayalım? Ben bu arada hepsini full yaptım. Böyle. Yani bence şuradan başlayalım. 46. İyi. Geç ya, buraları biliyoruz. Çok zor olacak. Ya, yıldızları ya da şeyleri öldürmeyeceğim. Çok kolay arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bakın. Bebek bile yapar buraları yani. Ne ya? Bana zor gelsin, zor. Ya bu yıldızları niye alıyorum ki? Dokunma benim yarama. Kanasın eyle. Ölümün ötesi. Gel artacak. Lan! Checkpoint aldık ama. Ya. Checkpoint önemli olduğu için. Hop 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 hop. Biliyorum ben bu işi. Geç lan geç. Motherfucker.
Evet arkadaşlar, bugünkü videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ben Abdullah. Miraç video çekiyoruz. Öyle
Sus lan.
biraz fındık yiyoruz.
Ya git git ya git ya.
Ayağımı vurdum. Ağzına sıçayım. İnşallah videonun izlenmez.
Eyvah. Eyvah eyvah eyvah.
İnşallah videonun izlenmez.
YouTube kanalı zaten senin değil, seni ne ilgilendirir? Tek ikinci seferde yaptım. Bunu yapan yok. Ama Muhammed bir videoda sen olma ya.
Ben alacağım.
Al. Ben video çekiyorum, ben bir şey yapmam. Tam havada vurdu arkadaşlar. Gördünüz mü ya?
Çabuk gel.
Bu bir şeyle canla geçeceğim ben. Kes lan kes!
Oğlum dedem her seneye kitabı toplamış. Her gün peygamberimizin hayatı, din, Kur'an sözlüğü, sonra Siret-i Nebi, Siret-i İslam, Abdülkadir falan önümüzde hep Kur'an.
Abdülkadir. Uyak uyak. Nasıl lan o şarkı, unuttum.
Uyan uyan İsmail.
Ya bari şarkıyı da bilsen. İsmail diye bir şarkıda kelime yok.
<laughs> Var İsmail. Right?
Neyse başka bir video oyuna girelim. Neye girelim?
Oy, sakin olun.
Neye girelim? Şu zombi oyununa mı girsek?
He?
Girelim zombi oyununa. Da bu da sıkıcı ya.
Bak ikinci gözlüğüm.
Bırak lan gözlüklerimi dedemi.
Demin ki ne demek.
Arkadaşlar görüşmek üzere. Bir dahaki videoda giriyorum oyunlara.
Arkadaşlar abone